Bir tanem, ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım hayatım? Sen yokken boş durmayayım dedim. Şu ölçtüklerimi kesiyordum işte. Bu evin bir an önce bitmesi lazım.
Tamam, ev bitecek de benim öncesinde annem için bir yatak yapmam gerekiyor.
Yatak mı? Niye?
Ya işte sıkıntısı var, sabit duramıyor.
Hadi ya, çok mu canı yanıyor?
Yok, canı yanmıyor da sabit duramıyor. Babam da çok sıkıntılı. Onun için bir an önce çözmem gerekiyor benim bu işi.
Tamam. O zaman ne yapmak gerekiyorsa yapalım. Ben de sana yardım edeyim.
Tamam, yardım et. Gel o zaman.
Hayatım ben hiçbir şey anlamadım vallahi ya.
Çok basit. Sen bir uzan, göstereyim nasıl çalıştığını.
Nasıl, böyle mi?
Ha öyle. Dikkat et. Yavaş gel. Bak şimdi kolu çevirdim. Böyle.
Aa. Ay Cemal inanmıyorum ya. Çok güzel olmuş. Aynı hastane yatağı gibi.
Şimdi dikkat et. Geri gidiyoruz. Bu kadar.
Süper.
Basit işte.
Hayatım vallahi ne diyeyim ya. Ellerine sağlık. Of. İyi hadi götürelim. Ben de geleceğim seninle.
Sen de mi geleceksin? Emin misin Gül?
Evet hayatım. Hem yarın öbür gün sizinkiler bizim evlendiğimizi öğrenmeyecek mi? Yüz yüze bakacağız o kadar. Demezler mi bu kız bir geçmiş olsuna bile gelmedi? Ayıp olur yani.
Evet, haklısın aslında.
Hem bir şey olmaz ya. Oyunu devam ettiririz. Yani ben öyle duymuş da gelmiş gibi yaparım.
Tamam bir tane.
Tamam. Becerikli ustam benim.
Oh.
Yatı yatı beni yatı.
Gel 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 gel.
Esniyor, başım dönüyor.
Kızım sen de Sultan Ana'nın bastonu gibi bir yatıp bir kalkıp bir yatıp bir kalkıp nasıl olacak bu iş?
Yaşlanınca inmeyinse bana sen bakmayacaksın mı?
Allah Allah.
Ana sen de bu halinle yatalaktan betersin ha. Bir yatıp durun, bir dikelip durun anlamadım ki.
Aha Cemal geldi. Kuş, kuş.
Ay
Kuş. Haydi, haydi gözün aydın Cemal geldi.
Ay midem bulanıyor.
Ay.
Merhabalar. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ay kaldır beni Hüsnü.
Yavaş.
Hüsnü kaldır, düşüyorum. Kafam düşüyor yükseklerden yarabbim.
Ya biliyorum benden haz etmiyorsunuz, beni görmek istemiyorsunuz ama geçmişe dair bir hukukumuz olduğu için ben bir gelip bir geçmiş olsun dilemek istedim.
Hoş geldin kızım. İyi yapmışım, iyi yapmışım.
Ay yatı beni.
Gel, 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 gel.
Hüsnü yatı. Ay tepe taklak oluverdim.
He, tamam, tamam, haydi.
Tepe taklak.
Ya yardımcı olur mu bilmiyorum ama benim ablam da vertigo geçirmişti. Biz de onu bitkisel ilaçlarla tedavi etmiştik. İsterseniz sizin için sipariş verebilirim internetten.
Zahmet olmasın sana.
Yok canım, ne zahmeti. Siz böyle daha çok zahmet çekiyorsunuz.
Hah. Cemal mi o? Koş. Cemal, gel bakayım. Ha?
Bir yardım ediver ya.
Dur, gel buraya gel. Gel.
Ay yavaş yavaş yavaş.
Yavaş, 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 yavaş.
Yavaş tut beni yavrum.
Oğlum dur geldim. Allah Allah. Kapı ağzından mı bekliyorum ben?
Ay ölüyorum ben.
Bu ne lan?
Ay ölüyorum ben. Ay ölüyorum ben.
Gösteririm içeride. O.
Ne yapacağız? İçeri mi alacağız?
Ay ölüyorum.
Gülün sesi
Ya geçmiş olsun da gelmiş.
Ay ölüyorum.
Surat asıp da ayıpmış. Ayıp.
bu. Dur yavaş, yavaş. Hadi dikkat et.
Sen bu tarafa doğru.
Dönüyor, dönüyor.
Evet, evet.
Kaldır beni, kaldır, kaldır, kaldır.
Lan bu ne lan gavur ölüsü gibi.
Göstereceğim ben içeride. Hadi.
Kaldırın beni, kaldırın. Ay.
Dur, dur, dur.
Yettim ona.
Dur bak. Oğlum ne getirmiş bak.
Ay.
Anlamadım gerçi de. Ha o. Ne lan bu böyle?
Anlatacağım ben ne olduğunu da. Anamın derdine çareyi buluverdim. Senin için yaptım ha ana.
Hadi gözün aydın.
Tavana asıvereceğiz baba.
İplerden.
Senin de belini bu dertten kurtarıvereceğiz inşallah.
He, sağ ol.
Ay kaldırın beni, kaldırın, kaldırın.
Kaldır kızım, kaldır, kaldır.
Yerle gök birbirine geçti. Ay. Kaldırın.
Rahat mısın ana?
Rahatım oğlum.
Bak çok basit anlatıyorum şimdi. Böyle, böyle ileri çevirince dikey.
Vallahi oldu.
Ters yöne yani geriye doğru çevirince de yatıyor, yatay oluyor.
Yattı. Güzel.
Heh.
Nasıl? İyi mi böyle Dudu?
Ay vallahi oldu ya. Oldu vallahi ya.
He. Heh.
İyi oldu mu kızım?
İyi oldu vallahi, iyi oldu.
İyi, hadi gözün aydın.
Allah senden razı olsun yavrum.
İşte ileri doğru istediğin zaman çeviriyorsun. Ne oluyor? Dikey.
Hı.
Geriye doğru böyle çevirince yatay. İstediğin zaman dikey, istediğin zaman yatay. Sana kalmış.
Ha, bu arada ben de internetten siparişleri verdim. Birkaç güne burada olur herhalde. Siz de inşallah rahat edersiniz.
Allah senden de razı olsun yavrum.
Ne demek?
O zaman baba ben de bir ahırlara gidiveren. Şimdi ahırlarla da ilgilenmek gerek, başıboş kalmasın.
O zaman ben de kalkayım. Çok oturdum. Size de tekrar geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Haydi bakalım. Aman başına dikkat kızım. Haydi bakalım.
Ay, ay. Biz dişçiyle nişanlandı diye bu kıza çok kötü davranıverdik.
Hı. Evet.
Emme bu kız gerçekten iyi bir kız ya. Oğlum da ziyan ediverdik üstüne.
Biliyorum Dudu, biliyorum. Doğru da neyden ben? Sultan Ana'yı bilmiyor musun sen? Her gün tehdit, her gün yok malları geri alırım da inekleri bir daha göremezsin de. E ne yapayım ben? Ne yapayım? Olur, al. Hepsini geri al. Ne edersin etme diye ailenin geleceği ne oluverecek? Aç mı kalacağız? Ne edeyim? Kalkıyor mu gene?
Yerler gökten gökten yerler öyle oluyor. Ay.
Evet, evet.
Ay. Ay.
İn bari.
Ay.
Hayatım sen şimdi cidden ahırlara mı gidiyorsun?
Gül ne yapayım görüyorsun içerinin halini. Babam desen anamın başından ayrılamıyor. Celal desen ortalarda yok. Gideceğim ahırlardaki işi bir halledeyim. Bir saate kadar dönerim. Evi yapmaya devam ederiz, tamam?
Tamam. O zaman ben de bir eve uğrayayım. Ondan sonra gelirim yanına.
Tamam. Bu arada içeride gözümden kaçmadı. Bizimkilerin kalbinde bir kez daha taht kurdum.
Ya <laughs> ne yapayım, içimden geldi hayatım. Öyle yapmacık değil yani.
Biliyorum. Biliyorum. Haydi.
Tamam, sakin ol ya.
Oo. Gül ve Cemal. Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Sana ne Kaan? Asıl sen ne yapıyorsun benim evimde?
Geçmiş olsuna geldim. Ne oldu? Niye paniklediniz böyle baş başa yakalanınca acaba?
Gül.
Ay Kaan saçmalama lütfen ya. Niye panikleyelim?
Hayır yani ayrıldık falan diyorsunuz da burada böyle.
Ne burada böyle böyle ne? Ne var?
Ya Cemal tamam uzatma. Kaan biz ayrılmadık tamam mı? Hatta biz evlendik.
Ha, biliyordum zaten böyle.
Kaan bayıldı ya.
Bayılır Gül. Ne yapıyorsun sen? Bayılır tabii.
Ya ne bileyim ne yapayım Cemal, tutamadım kendimi. Gıcık oldum artık, söyledim.
Ama Gül, biz bunları konuştuk, konuştuk değil mi? Tutacaksın bir süre daha kendini tutacaksın. Ne yapıyorsun sen?
Tamam tamam dur ayıltalım da ben açıklarım dur.
Kalk sen de kalk. Kaan kalk. Şöyle Gül.
Kaan. Uyanmıyor ya.
Ne oldu?
Yavaş kalk ayağa. Kalk. Allah'ım benim. Kalk. Ne oluyor ya? Fişi çektin, akım gitti, kendine getiriyoruz işte seni.
Siz gerçekten evlendiniz mi ha?
Ya Kaan, Kaan bir dur Allah aşkına sakin ol. Bana bak, beni dinle. Şaka yaptım. Tamam mı? Şaka.
Şaka?
Evet.
Ya böyle şaka mı olur? Eşek şakası bu.
Ama içeride hasta var Kaan.
Ya ne yapayım Kaan? Ne yapayım? Sürekli bunu ima edip duruyorsun çünkü. Ben de gerçekten böyle bir şey olduğunu duyunca ne diyeceksin merak ettim.
Bravo. Yani şakana bayıldım gerçekten doğrusu. Tamam neyse şaka maka ben gidiyorum. İşim gücüm var. Görüşürüz Gül.
Görüşürüz.
Çok şakacısın Gül yani.
Ya Kaan. Üf.
Hakikaten ne konuşuyordunuz bu herifle? Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Kaan saçmalama ya. Ne rahatsız etmesi? Ya ben de senin gibi geçmiş olsuna geldim. Hem çocuğun evi karşılaştık yani. Hem bak biz seninle de ayrıldık. Seninle de konuşuyoruz. Onunla niye konuşmayayım Kaan? Değil mi?
Evet, mantıklı.
Neyse hadi benim bir ton işim var. Görüşürüz.
Ay ay. Yatayım olmuyor, kalkayım olmuyor. Ay. Başım hep dönüp duruyor, hep dönüp duruyor.
Bak oğlum ne güzel mekanizma yapıvermiş. O gelene kadar bekle. Ondan sonra yatıracaksın mı, kaldırıvereceksin mi, ne yapacaksan et.
Abim geldi.
Hangi şey?
Celal abim.
İyi gelsin. Celal gel bakayım.
Ana! Anacığım ne oldu sana?
Ay Celal hiç sorma yavrum.
Anam kötürüm oluverdin sen.
Ay başıma neler geldi yavrum.
İnme mi iniverdi sana?
Lan şu ağızlı. O ne biçim laf ya? Öyle konuşulur mu? Ne kötürü mü?
Emme baba baksana anam yatalak gibi yatıyor yani.
Anamın dengesi bozuluverdi, hiç iyi değil.
Nasıl lan?
İşte kulaktan ötürü dengesi bozuluverdi. Midesi bulanıyor, başı dönüyor, yataktan kalkamıyor.
Emme öyle gamecik, düzeliverecek. Sen neredesin bu saate kadar?
Hiç baba. Biraz dolanıp durdum. İşte farkında olmadan dağlara kadar çıkıvermişim.
Oraya çıkana kadar dağlara geldiğini fark edemedin. Öyle mi?
Hüsnü. Üstüne gitme gari çocuğum. Bak zaten halim yok Hüsnü. Ay.
He baba. Dala dala gidivermişim işte dağlara. Hatta o kadar uzaklara gidivermişim ki öldüm acımdan. Hilal, evde yiyecek bir şeyler var mı?
Var abim var. Dur ben hazırlayıvereyim seni.
Sen madem oralara kadar çıkıverdin, bir tane kuş vurup yiyeydin ya.
He baba. Hiç akıl edemedim vallahi. Neyse, ben iki üç lokma bir şey yiyivereyim.
Ye oğlum ye. Aç kalma gari.
Oo usta. Hızlı çalışıyorsun bakıyorum.
Ne yapayım? İşverenim çok acımasız. Para da vermiyor. Karın tokluğuna çalışıyoruz.
<laughs> Bak bak. Gerçekten çok acımasızmış.
Tamam böyle gel. Oradan boş boş ustayı oyalama. Gel biraz motivasyon yap.
İyi. Ne yapayım peki?
Bir öpücükle başlayabiliriz mesela.
Bir öpücük. Sadece bir öpücük.
Şimdilik sonrasına bakacağız. <laughs>
Hayatım bir kapatsana. Kapat bir kapat. Bugünlük yeter bu kadar. Ha? Ne diyorsun? Hava da karardı zaten.
Doğru diyorsun aslında. Yeter bu kadar. Ama sana söz. Söylediğim zaman da bitireceğim evi. Tamam?
Biliyorum. İnanıyorum bitireceğiz. İyi hadi toparlayalım etrafı gidelim.
Tamam.
Ay, çok güzel oldu ya.
Beğendin mi?
Evet. Çak. Hadi gidelim.
Tamam üstünü çıkaralım. Eline sağlık çırak.
Senin de eline sağlık.
İyi akşamlar.
Vay Cemal Bey hoş geliverdin lan.
Sen niye geldin lan? Ben seni bir yerlerde gerdeğe girip durur sanıyordum.
Ne gerdeği Sıddık?
Ne demek lan ne gerdeği? Oğlum evlendin evleneli bir gerdeğe giremedin lan. Fırsatını bulmuşken böyle.
Na yani. Sen şimdi evlendin mi arkadaş?
Lan Cemal. Evlendin de bizim niye haberimiz yok lan?
Biz senin arkadaşın değil miyiz arkadaş?
Allah canını almasın ya. Arkadaş bir insan bu kadar gevşek ağızlı olur mu ya?
Evet. Yani niye dedim ben bunu ya?
Dedin, dedin her şeyi <laughs> diyiverdin Sıddık, sağ ol.
Hiç Sıddık'a laf etme Cemal Efe. Lan arkadaş biz senin arkadaşın değil miyiz ya? Niye bize haber vermiyorsun?
Yani arkadaş doğru deyip duruyor. Biz bu köyün ilk beşi değil miyiz?
Yani beş... Ya evlendim, evet evlendim ama ben bir yandan ev yapıyorum. İşte dedim ki ayrı ayrı söylemeyeyim, evi de bitireyim beraberce söylerim. Ondan söylemedim. Yoksa yani Sıddık, Allah senin cezanı vermesin inşallah Sıddık.
Arkadaş ev yapıyorsan bizim niye haberimiz yok ya? Onu niye bilmiyoruz biz?
Ya bana niye bağırıyorsun? Ben o evi yapıyorum da bir sor bakayım yapabiliyor muyum acaba? Bir de bana sor onu ya. Problemlerle boğuşmaktan ev mi yapabiliyorum ben ya? Sürekli problem, sürekli problem ya.
Ha ya. Arkadaşlar problemleri var çocuğun yani. Ama ben sana dedim, inşaat yapacaksın dedim. Dedim mi dedim, hissettim mi hissettim.
Şişt, bana bak lan, biz de el atacağız o eve. Biz de yardım edeceğiz.
He. Ya köyde imece denen bir şey var arkadaş. Eskiden herkes birbirine yardım ediverirdi.
Çok doğru söyleyip durursunuz. Şimdi öyle bir söz var. Ne demiş de? Bir elin nesi var, on elin sesi var.
Evet. Şişt, bana bak lan. Yürüyün lan, gidiyoruz. O ev bitecek. Kalkın.
Hadi Hadi, hadi Cemal,
Bütün muhabbeti orada yapacağız. Yürüyün.
Hadi.
yürü.
Hadi.
Alın bakalım.
Bardakları alın bari.
Oh, çok şükür uyudu sonunda.
Gel bakayım ben.
Ne edeceğiz?
Ne?
Ne edeceğiz?
Konuşacağız, ne edeceğiz? Kadın daha yeni sızdı. Başında konuşup sıçratmayalım. Geç. Otur oraya. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Nereden buldun o kitapları? Kim çeliverdi senin aklını? Söyle bakayım bana.
Akıl çelme falan yok baba. Bilinçlenme var.
Ne? Ben oğlumu tanımaz mıyım? Kim verdi? De bana. Kim verdi?
Dişçi var ya, Kaan abi. O veriverdi. Ortalıklarda boş boş gezip durun. Al bunları okuyuver de biraz vizyonun gelişiversin dedi.
O işler öyle senin kendi bilimine olmaz. Sen kendini halk için halkın önüne atarsın, önlerine böyle gerersin kendini. Onlar için tam olayın civcivli yerinde bir akına bakarsın. İncin top oynuyorum. Sap gibi kalırsın ortada.
Öyle mi diyorsun ya?
Öyle diyorum. Aklını başına toplayacağım. Aklını başına toplayacağım. Yakarsın lan kendini. Yakarsın.
Vallahi öyle oluverdi baba. Ben Yusuf emmi'nin bahçesinde işçilere oturma eylemi yaptırıp dururdum.
Evet.
Sonra Yusuf emmi gelince işçiler bir anda beni bırakıp çalışmaya gidiverdiler. Ben de ortada sap gibi kalıverdim.
Ya. Ya. Gördün mü bak. Şimdi aklını başına toplayacağım. Bir daha böyle bir şey duymayacağım. Fena yaparım. Bu seferlik affediyorum.
Tamam baba.
Benim Celal, yavrum, siz hepiniz benim için birer inci tanesiniz. Ben sizin kılınıza zarar gelsin ister miyim hiç? Bak, yarın öbür gün ölüp gidivereceğim ben. Ananın halini görüyorsun işte içeride. Başına neler geldi kadının bir anda. Eğdi, hop yattı. Yarın öbür gün o da ölüp giderse kim bakacak size? Yapmayın yavrum ya, etmeyin. Baba sözü dinleyin açık.
Baba, ne işten konuşuverdin sen ya?
Ağlamaya kalkma. Erkekler ağlamaz.
Emme sen ağlıyorsun ya.
Ben ağlarım. Ağlarım ben. Bizim dışımız erkek, içimiz baba. Babalar ağlar. Baba olunca anlayacağım. Anasın o zaman baba ol, anasın. Haydi fazla da sırnaşma öyle. Haydi hemen sarılma marılma. Dondum ya. İçeri gel.
Tamam.